Hadi.
Hadi gel aşkım, anne gitti, gel gidelim. Hadi bay bay yap. Bay bay. Gelirler şimdi onlar bak. Bak şimdi çağıracağım ben.
Bay bay oğlum.
Çağıracağım şimdi. Pis, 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 pis. Geliyorlar mı? Gel. Pis, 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 pis.
Gel.
Tamam gel aşkım hadi. Yemek yiyorlar, gel. Günaydın abi.
Niye oyuncağımı süpürmüşsün sen? Sen yaramaz.
Koş anneye yetişelim. Koş koş.
Anne, bir oyuncağımı süpürmüş. Anne, bir oyuncağımı süpürmüş. Hayır, bir oyuncağımı
Hadi gel Meyra.
o kedi o süpürmüş oyuncağımı.
Gel Meyra.
O benim oyuncağımı süpürmüş.
Hadi gel gel.
Nuri benim oyuncağımı süpürmüş.